Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Akıllı Çay Bardağı. Tuttuğumuz şeyleri, nesneleri yani 20 soruda bilebiliyor. Ben daha önce oynadıydım. Bazen bilemiyor. 25 soruda biliyor o zaman. 5 soruda ekliyor. Neyse arkadaşlar, başlayalım.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Ne tutayım şimdi, bir dakika düşüneyim. Ne tutsam?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ne. Önce kolay bir şeyle başlayalım. Yastık. Evet. Kullanırız çünkü uyumak için, yatmak için falan.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hadi çabuk.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Genellikle evet. Bizim evdekilerin hepsi öyle bilin yani.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Hayır. İlgisi yok. Ay. Çok bekletiyor ya. Hadi. Normalde hızlı geçmesi lazım ama.
Aa, bir dakika bir dakika. Bunun üzerinde bir sürü düğme var mı?
Bazen. Kimisi dikiyor, kimisi çıkarabilmek için düğme koyuyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. İçine girilir mi bu şeyin?
O boyutuna bağlı yani. Hani bazen belki elini sokarsın falan.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Uyurken bilmiyorum, nadiren.
Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
Uyurken nasıl uyuduğumuz belli değil. De.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Koyarsan olur ama bulunmaz. Ya şu masayı da. Oh, of of, hadi. Çabuk.
İçine bir şey konur mu?
Yün. Yok, <laughs> ne yün ya. Evet. Aslında koyanlar var, hani altın saklarlar falan filan. Nadir yani görülür. Bulamaz ha. <laughs> Çok kötü yanıtlar veriyor çünkü.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
<laughs> Yastık.
Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
Mikrodalga fırından
Sen düşün düşün.
Bilmiyorum, yaparsan olur ama.
Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır ya, mikrodalga fırından küçüktür genelde. Ya örnek verdiği şeye bak, mikrodalga fırın.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Yok. Hayır. Elinde tutmakla ilgisi yok yani.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Evet bastım. Hadi.
Bu şey pil ya da şarjla çalışır mı?
Pil ya da şarjlı. <laughs> Yastığı şarj ediyoruz. Ama gerçi öyle olabilir yani, hani ısıtmalı falan. Ama yok ya, ilgisi yok herhalde.
Anlıyorum, anlıyorum.
Evet.
Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi?
Ya hayır. Aslında kafamız koyunca bastırmış oluyoruz biraz ama yok ya, ilgisi yok. Düğmeye falan diyordur büyük ihtimalle.
Peki yolculuğa çıkarken çantana koyar mısın?
Bazı hani uzun yolculukta bazıları koyuyor. Yastık uyumak için falan filan ama bilmiyorum ben tam. Bazen.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı daha? Ses çıkartır mı bu şey?
Ses çıkartır mı şimdi? Hayır. Kendiliğinden ses çıkarmaz. Ama böyle bilmiyorum, vurursan falan ses çıkarabilir. Herhalde uçak uçak sandı, içine girilebilir falan filan.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır mı? Yıkarsın herhalde yani. Genellikle yıkar. Ama bazı köyler falan şey yapmıyor, bilmiyorum. Çok şey sorular soruyor. <laughs>
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen... Bu şey yumuşak bir şey midir?
Bazıları bayağı bir sert yapıyor ama genellikle yumuşaktır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Gittikçe uzamaya başladı söyle sanki.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Satarsa olur ama satmaz yani. <laughs>
Yuvarlak hatlı bir şey mi?
Yuvarlak hatlı. Evet. Hadi lan bitsin, uzuyor iyice. Kaçıncı soruda? Hadi. Piş, piş, piş. Hadi. Go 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 go.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Hayır ya. Ama dur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Neyse.
Bastı mı?
Go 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 go.
Ha, basmadım mı?
Dişlere bak lan. <laughs> Hadi.
Hmm. Normal bir evde bulunur mu?
<laughs> Anormal bir ev mi var? <laughs> Evet. Bulunur. Her evde bulunur büyük ihtimalle. Buldu. Kesin buldu artık.
Hmm. Bu giyilebilen bir şey mi?
Hayır. Giymez. Yatarsın. Hadi ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aha düşün. Ha uzun say. Aa bildi. Helal sana. Aferin. Aferin. Evet bildi. Hadi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Evet bildin.
Bir oyuna daha var mısın?
Evet arkadaşlar. Hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.